Bugün yirmi dört Eylül. Dünyada National Punctuation Day, yani Uluslararası Noktalama Günü. Ama gelin dürüst olalım. Türkiye'de noktalama işaretlerinin doğru kullanımı hala büyük bir sorun. Virgülün nereye konacağı, üç noktanın nerede biteceği, kesme işaretiyle eklerin nasıl ayrılacağı. Sosyal medyada, haber sitelerinde, hatta bizim kanalda bile zaman zaman yanlışlar görüyoruz. Bu sadece imla meselesi değil. Noktalama, anlamı kurtaran en güçlü araç. Bir virgül, bir nokta. Bazen bir cümleyi tamamen değiştirebilir. Gel anne ile gel anne arasındaki farkı düşünün. Peki sen, yazdıklarında noktalama hatalarını fark ediyor musun? Bugün kendine bir meydan oku. Son paylaştığın yazıyı, tweet'i, hatta mesajını kontrol et. Bir yanlış bulursan düzelt ve noktalama günü etiketiyle paylaş. Yorumlara en çok gördüğün noktalama hatasını yaz. Bu videoyu paylaş. Arkadaşlarının da noktalama farkındalığı artsın. Birlikte daha temiz, daha anlaşılır Türkçe için küçük ama etkili bir adım atalım.